Bir kere çok güçlü bir sponsor kadrosuyla geliyoruz. Konuştum insanlarla ya bir insanımıza sahip çıkacağız. Ya birisi hani bir arkadaşım var mesela yatı var. Yıllık maliyetini sordum şu kadar. Ya bu Türk sporuna ve aydınlık Türkiye'nin gül yüzlü Türk çocukları diyorum ben çocuklarımıza. Bu çocuklara bu yattaki masrafını verir misin? 3 katını. Tamam buyur gel dedim. Şimdi bu insanlarla beraber bir kere spora hem kolay ulaşabilir hem de çocuklara teşvik olsun diye ödüllü yarışlar haline getirelim istiyorum. Kulüplerimize sponsor gelirinden mutlaka yardımcı olacağız. Müsabaka yapan kulüplerden hakem parasını federasyon şu anda kulübe ödetiyor. Biz gelirsek federasyon ödeyecek. Ambulans paralarını biz ödeyeceğiz. İsme özel kupalarda 150-200 bin lira tutuyor. Belki 250 bin lira tutuyor box parası. İstanbul'dan box gidiyor Antalya'ya, Antalya'dan geri gidiyor. Nakliyesiydi, işçiliğiydi, 200 bin lira para. Dedim ki ben bunları biz yapacağız federasyon. Kulüplerden ne isteyeceğiz? Sporu biraz daha kolaylaştırın halka ulaşmasını. Gerekirse ot tabii, ot yardımı da yapacağız. Çok önemli bir maliyet. Talaş yardımı da yapacağız. Peki bununla ilgili hazırlık var mı? Vallahi var. Vallahi var. Yani ben TCK'nın otlarını temin eden firmadan talaşlarını temin eden firmaya kadar. Federasyona geldiğimizde federasyon olarak sizden alacağız, su parasını biz ödeyeceğiz, şuralara da göndereceksiniz diye şimdiden konuşuyorum zaten.